Ebubekir Bey, Muş'ta yokluğunu hissettiğiniz şey nedir?
Hastane. Hastane. Araştırma hastanesi. Ben kendimle hastayım. Her zaman yılda on sefer Diyarbakır'a gidiyorum. Geçen benim hanımım hastadır. Doğumda fiş yok. Alamıyorlar. Yoktur fiş. Sıraya giriyorlar. iki yüz kişi sıraya gece gidiyorlar. Sabaha kadar orada bekliyorlar. Fiş yoktur. Sabah çıkıyorlar gidiyorlar. Fiş yoktur. Önemli olan odur. Başka herhangi bir şeyimiz yoktur.
Ee, Abdülkadir Bey, Muş'ta yokluğunu hissettiğiniz şey nedir?
Kış şehri olduğunu düşündüğümüz zaman Muş'ta en çok eksikliğini hissettiğimiz şey kış turizmine yönelik e, faaliyet alanlarının bulunmuyor olması. Özellikle kayak merkezi gibi. Hani Muş'ta bir kayak merkezimiz var ancak bu turizm için yeterli değil ne yazık ki. Çevre illerimizde Erzurum gibi bir yerde aynı kış şartlarını yaşarken orada çok güzel kış faaliyetleri oluyor ama ne yazık ki Muş'ta henüz böyle bir şeyi göremedik.
Emre Bey, Muş'ta yokluğunu hissettiğiniz şey nedir?
Muş'un şu anda güzel bir A V M'ye ihtiyacı var, büyük bir A V M. Çünkü Türkiye'nin her ilinde güzel büyük A V M'ler var. Muş'ta bu eksikliği görüyorum ben.
Ali Bey, Muş'ta olmasını istediğiniz bir şey var mı?
Muş'ta herhangi bir sosyal aktivite pek bulunmuyor. Akşam sekizden sonra şehir fazlasıyla ölü bir şehir. Güzel bir A V M falan şart memlekete. Çünkü memleketimizde üniversite de var. otuz bin kişilik bir kapasiteli üniversitemiz var. Ama onların dahil akşam sekizden sonra yapabilecekleri hiçbir sosyal aktivite yok. Bunlar gelirse daha da güzel olur şehrimiz.
Valla e, bu yıl eksikliğini yaşadığımız bir kayak merkezi, yani çocuklarımız için şu an on beş tatildeyiz. Yani sömestr'i çocuklarımız çok eğlenerek geçiremedi. Yani kar yağmadığı için. Yani ondan dolayı bir kayak merkezine çocuklarımızı götüremedik. Onun e, yokluğunu yaşadık bu sene.
Mehmet Bey, Muş'ta yokluğunu hissettiğiniz bir şey var mı? Ya da olmasını istediğiniz bir şey?
Valla Muş'ta en büyük sorun fabrikaların olmaması. Yani Muş işsizliğin taban yaptığı bir şehir. O, o yüzden seksen bir ilin en farklı şehridir. O yüzden yani devletimizin, hükümetimizin Muş, Muş'umuza, güzel Muş'umuza yardım, yardım etmesini, fabrikalar yapılmasını istiyoruz.
Selahattin Bey, Muş'ta yokluğunu hissettiğiniz şey nedir?
Muş'ta, Muş'ta hastahane eksiktir. Araştırma yok. Ee, Elazığ'a giderim, Diyarbakır'a giderler, Van'a giderler. Ee, her yere giderse eksiğimiz odur. Başka bir şeyimiz yok.